Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kaç gündür sormuyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız vallahi arkadaşlar, diktiklerimi bir daha dikiyorum. Kediler beni rahat bırakmıyor. Bunları değil de aşağıdakileri. Az önce yine naylonu kapatmayı unutmuşum. Bir güzel ne yapmışlar? Bir tanesi yapıyor onu. Yine alt üst etmişlerdi. Onları diktim. Videom gecikti yine. Evet, şimdi ne yapacağım ben? Dünkü videomda söylemiştim. Kabı güzel değil diye bunu buna dikeceğim. Ki yayılsın arkadaşlar. Yoksa böyle top gibi duruyor ve yaprak sarartmaya başlamıştı. Böyle bunun ne yapması lazım? Aşağıya doğru bu bebişlerinin sarkması lazım. Biraz daha uzaması lazım. O yüzden ben bunu buna dikeceğim. Toprağı hazır. Doldurayım. Diktikten sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, taşımı hazırladım. Taşımı değil toprağımı, ama taşı da üzerine koydum. İçinde tabii ki taşlar da var, gübre var, her şey var içerisinde. Ortasına da perlit koydum ki çabuk tutunsun. Şöyle biraz karıştırayım, yumuşak olsun. Diğer taraf iyi. Ee, bu taşlar da çok güzel arkadaşlar. Gübreli taş. Yani şu yeşiller nedir gerçekten, o madeni bilmiyorum. Diğerleri ponza var. Yani birkaç tür var arasında. Güzel bir taş. Evet, şimdi bunu tabii ki ortaladım ve böylece hani diyeceksiniz ki saksı büyük, büyük oldu. Hayır. Çünkü onlar ne yapacaklar? Uzayacaklar. Yer müsait. Çabuk da büyüyor bu tür. Çok güzel bir tür bu. Yani bayılıyorum buna. Bu normalde oradaydı. Onun gibi onun yanındaydı. Ama o kadar büyüdü ki artık yalnız başına seyri sefer yapmayı ne yaptı? Hak etti. Güzel elimle sıkıştırdım arkadaşlar. Şu küçük kürekle de böyle bastırdım. Çünkü bastırmak önemli. Bastırmayınca maalesef kolay yeni kök yapmıyor.
Taşları da koydum ki baskı yapsın. Ve böylece saksım bitti arkadaşlar. Bu saksım bitti. Tabii yine var. Arkadaşlar aslında size bir saksıyı göstermek istiyorum. Yani şimdiye kadar yaptığım tecrübelerden. Bunları önceden pek beğenmiyordum. Fakat saksıları değiştirince neler gördüm neler, şimdi size onları anlatayım. Evet. Köklerin aşağı doğru gidip bunlara sarıldığını gördüm. Demek ki bunlar da perlit veya perlit aynı maddeden yapılıyor. Bunlar hani bilerek veya bilmeyerek birçoğumuz saksı yükseltmek için kullandık şimdiye kadar. Ee, fakat bu gerçekten köklerin aşağı doğru inmesini sağlıyor. Köklere komut gidiyor demek ki onlar da bir canlı. Hani nasıl suya ulaşıyorlarsa e, kökler de bunları seviyor, bu sentetik maddeleri. Şöyle taşlı, çabuk aşağıya versin diye biraz daha taşlı toprağı aşağıya koyuyorum arkadaşlar. Aslında büyükleri vardı ama kullandım herhalde onları. Büyük taşlar oluyor. Onları dibe koyuyordum. Olsun, bu da bayağı bir taşlı. Bakın şunlardan. Kil taşı mı o? Kiremit gibi bir şey. Şimdi böyle koydum arkadaşlar. Daha yarısı olmadı saksımın. Şimdi ne koyayım ona? Aslında biraz daha mı koysam? Biraz daha koyayım, yarısına kadar en azından. Heh. Yarısına kadar böyle bol taşlı. Ha, böyle drenajlı bir saksı. Aslında dikeceğim aneneum çok drenajlı istemeyebilir. Onlar biraz daha toprağı, topraklı taşı seviyorlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle hani toplamıştım ya odunsu. Onları güzelce kompost toprağıyla kar-, karıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir miktar koyayım. Koydum. Şimdi bu kökler perlite ulaşacaklar ya. Şuraya koyuyorum arkadaşlar.
Bu metot çok işe yarıyor, söyleyeyim ben size. Bütün her şeyimde ben bu saksılarda da onu uyguladım. İkinci katman perlit koydum. Perlite ulaşmaları için ne koyacağım? Güzel böyle ulaşmadan önce bu kompostlu topraktan geçip oraya gitsinler, değil mi? Bakın. Böyle katman katman. Zaten aslında Bauhaus'larda falan bunu gösteriyor da biz dikkat etmiyorduk. Yani ben dikkat etmiyordum daha doğrusu. Hmm. Şöyle biraz da karıştırayım normal toprağımla. Bakın arkadaşlar, önceden kompost yapmıştım. Bunlar donan e, sardunyaların şeyi. Bayağı bir toprak olmuş. Onu da şuraya sıkıştırayım. Yani bu bayağı bir kompostlu toprak demek istiyorum. Ee, şöyle. Diğerinden de yine. Bu saksıyı devirdiğiniz zaman arkadaşlar toprak e, yapışık olarak e, şey yapmıyor. Saksıda durmuyor. Hemen boşalıyor. Ama bu şeyleri koymazsanız o da yani güzel olmuyor. Mutlaka böyle hemen, şimdi bunu boşaltsam, böyle sıkıştırsam boşaltsam bile toprak pat diye aşağıya dökülür. Çünkü arasına ne koydum? Yani odun parçaları. Bakın. Bunlar ne olacak? Toprak olacaklar. O yüzden aşağı tarafa koyuyorum. Kompost şeklinde. Hemen fark ediyor arkadaşlar. Hemen. Böyle bir şey olamaz. Bakın burada da <laughs> ne güzel bir şey varmış. Sen nerelerdeydin güzelim, kim bilir. Şöyle seni şuraya koyayım. Hı. Şimdilik böyle arkadaşlar. Tabii ki ilk etapta ne yapacak? Kökleri buraya tutunması için. Aa, ben şey koymadım. Ama koyayım şimdiden. Gübremi koyayım. Zaten toprak gübreli. Ama yine de gübre bir şey yapmıyor arkadaşlar. E, ilginç bir şey yani. Hani sebzeleri falan yakar. Ne bileyim çiçekleri, gülleri falan çok koyarsanız yakar. Ama sukulentlere bir şey yapmıyor. Ben, yani ben şimdiye kadar rastlamadım. Diğer gübrem, onu da koydum.
Hı. Şöylece biraz aşağıya gelsin arkadaşlar, çünkü kök yaptıktan sonra aşağı gidecek ya. Hı. Bakın çok güzel bir toprak oldu. Kokusu da muhteşem. Hem drenajlı hem kompostlu, çok güzel bir toprak oldu. Şimdi ben neyi dikeceğim arkadaşlar? Ne zamandır aldığım, ilk, ilk Hollanda'ya gidince almıştım. Bunu dikeceğim. Hepsini tek tek çıkarıp buraya ne yapacağım? Saplayacağım. Güzelce çıkardım. Bunlar zaten kelle alınma yoluyla köklendirilmiş aneneumlar. Bakınız, torflardan tamamen arındırdım. Kesinlikle. Bu hatayı ben bir kere yaptım. Bir daha asla yapmam. Ne yapacağım arkadaşlar? Bunları zannetmeyin ki bunlardan tutunuyor. Bakın ne kadar uzamış. Tabii ki değil. Kendisi kök yaparak tutunuyor. Bunlar ölüyorlar sonradan. Şu aralardan veriyor. O yüzden bunları ne yapıyorum? Kesiyorum. Boşuna güç oralara harcamasın. Bu çok önemli bir detay. Yani alacaksınız uzun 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 şeyleri buraya sokacaksınız. Dikeceksiniz, onun kök vermesini bekleyeceksiniz. Kesinlikle kök vermiyor. Evet, şimdi biraz daha kısaltayım onu. Şu makas da çok iyi oluyor arkadaşlar. Özellikle tırnak, tırnak makası bu. Böyle e, çiçekleri kesmede falan çok iyi oluyor. Böyle buradan öyle hop kesiyorsunuz. Yani ben bundan kaç tane vardı arkadaşlar. Çöplere karıştı gitti. Biraz daha keseyim. Heh. Ama ben neden başlıyorum? Tabii ki en uzunundan başlıyorum. Başlamam gerekiyor. Şunu da alayım. En uzunu bu. Evet. Bunu da böyle bir iyice keselim. Budamazsanız gerçekten uğraşıyor onları tutmaya, tutunmuyor. Uzun sürüyor ama bunları budayınca hemen kendisi kök vermeye çabalıyor. Heh, bu kadar yeterli mesela. Gayet güzel. Evet, bunu da belirttikten sonra ben dikeyim bunları.
Nasıl oldu? Bunlar tabii güneşin yönüne göre rozetlerini, neydi onun ismi? Güne bakan. Güne bakan gibi zaten ona da benziyor. Güneşe, ışığa doğru çeviriyorlar. Böyle şey oldu, bayağı bir stabil oldu. Önemli, bastırdım çünkü. İyice bastırmak gerekiyor arkadaşlar. Ha. Bastırmadığım sukulentler çabuk tutmuyor, onu da söyleyeyim. Zaten taşlı. Bir de bastırmadığınız zaman ne oluyor? Hava alıyor. Evet, bunu da diktim, şükürler olsun. Bu saksımı da göstereyim arkadaşlar. Bunu da yaptım. Yaptıktan sonra gösteriyorum. Yani diktim. Bunu böyle uzattım. Ben böyle uza-, uzananları daha çok seviyorum. Su sevip sevmediğine göre aslında bu daha çok seviyor. Bu hiç su sevmiyor arkadaşlar, Elegans. Suyu gördüğü zaman hemen yapraklar böyle şey oluyorlar. Ne denir? Cin çarpmış şeytan mı denir bilmiyorum artık. O kadarını. Evet, bu güzel oldu. Yani bu her iki türü de buraya dikmiş oldum. Bakın bastırmamışım bunu. Ama bunun kökü yok galiba arkadaşlar fazla. Bakayım. Hmm. Var. Bunun kökü var. Oradan vermesi bile arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyden veriyor. Dalından veriyor. Gövdesinden veriyor. Bunu biraz daha bastıracağım. Bunun böyle yatık olmasını istiyorum. Müsait de. Bunu niye böyle perlitler üstü arkadaşlar? Bunun maalesef kök denen bir şey kalmamış. Perlitlerle bunu köklendirmeye çalışıyorum. Almış zaten perlitleri. Akıllı. <laughs> Böyle perlitten aşağıya doğru gidecek. Biraz bastırıyorum böyle. Hı. Bu da böyle arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bu Melike'nin ölmek üzereyken, maalesef ölmek üzereyken, canlıyken niye versin ki? Ee, Hatice abla dedi bu ölüyor. En iyisi al bunu sen. Evet, böyle çevirdim. Arkadaşlar bunu kestim.
Yani bunun böyle buralardan rozetlerinin çıkmasını istiyorum. Böyle dolu dolu rozetler olmasını istiyorum. Çok güzel bir tür. Alındığı zaman çünkü bunları görseydiniz böyle birkaç tane yani dal gözükmüyordu. Bunu nasıl başardın Melike bu hale getirmek için ben anlamıyorum. Evet. Ama olunca oluyor işte bakın. Yani aslında bakımsız falan değildi. Çok da güzel bakıyordu. Ne olduysa oldu buna birdenbire. Bitlendikten sonra bir türlü kendine gelemedi. Tabii ki ben bunu deneme amaçlı. Aslında önceden videolarda görüyordum. Buraları kesiyorlar ve buralardan sıra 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 rozetler çıkıyor. Çok da güzel bir tür. Rengine bakın. Yani mevsimine göre bunlar yeşeriyor, kahverengi oluyor, sonra başka bordo oluyor. Yani bir yeşilli bir şeyler var burada. İki renk, üç renk gibi. Yani çok güzel bir tür aslında bu. Bunu güzelce arkadaşlar şimdi her şey yerinde, demin hazırladığım toprak gibi buna da toprak hazırladım ve diktim. Güzel gübreli, perlitli. Bunu şimdi ben çok merak ediyorum. Yani hepsini kıyıp kesemedim. Korktum daha doğrusu. Yazık olur diye bu kadar sap yapmış, yani senelerin sapı. Olur mu olmaz mı diye, ama şimdi videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Aneneum nasıl kesilir diye, kelle alınır diye. Bir bakacağım, ona göre belki diğerlerini de keserim. Evet. Gördüğünüz gibi rozet de burada. Bunu da kuru toprağa diktim. Bu da çabuk büyüyecek inşallah. Bu güzelimi de buraya aldım arkadaşlar. Şu renge bakın. Yani renkler bu sene yani diyeceği hiçbir şey yok. Acaba bununla şu parçalardan mı şey yaptılar bilemiyorum. Tabi buraya arkadaşlar türler gelecek. Var daha. Şöyle göstereyim.